Yedi sekiz yaşında varım yokum. Babam ölmüş. Anam kendini paralıyor eve ekmek getireceğim diye. Tatlıymış, şekermiş, hak getire yani. Kim kaybetmiş bizi bak. Çocuğum işte. Mahallede bir adam var. Caddenin başında kahvenin önünde tatlı tezgahı var. Böyle her gün sıra sıra yukarıya doğru tatlıları dizer. Elinde de bir kaşık. Tatlılardan akan şerbeti bir daha döküyoruz. Bir daha döküyoruz. Canımız çeksin diye. Her gün oradan geçiyorum. Ama hiç dönüp bakmıyorum. Hep kafamı çeviriyorum. Bir gün bir baktım tezgah boş. Tatlıcı içeri girmiş kahveye. Kağıt mı okuyor? Biriyle mi konuşuyor? Gelmiyor yani. Bu sefer kafamı çevirmem. Böylece bakıyorum. Bir tatlıcıyı kolluyorum. Bir tatlılara bakıyorum. Bir anda aldım bir tane. Aldım gibi hop topu. Nasıl kaçıyorum ama. İlk ha, ilk illegal işim. <laughs> Neyse attım kendimi bir köşeye. Yiyeceğim, kıyamıyorum. O kadar güzel görünüyor ki. Bir tane ısırdım. Şerbeti genzimi yaktı. Dedim bir tane daha ısırayım. Boğazımdan geçmedi, anam geldi aklıma. Lan dedim, anam değilse keşke. Aldım anama götürdüm.
O ne yaptı?